Şey yapacağız bugün. Hasta olduğum için bazı günler video çekememiştim. Şimdi çekeceğim arkadaşlar. İyileştim. Neyse, bugün Among Us oynayacağız. Ben de bilmiyorum. Hayalet modundayız şu an. Oyuna daha yeni başladık da niye böyle yürüme şeyi? Ben böyle oynamıyorum ki. Neyse, görevleri yapalım. Neyse, Among Us herhalde bu da. Evet. Haritadan bakmayalım. Kafeterya. Da biraz zor yani. Yürütülmesi. Neyse, döndürelim bakalım ne olacak. 50 kaç mı? 50 nakit, tamam. Abi benim 2 Robux'um mu var? Tamam. Pistoletten kazandım. Yok, Pistoletten mı? Neyse, şunların ne tamam. Neyse, tutuyorum. Bitti. Tamam, yaptım. Yaptım ama. Evet, doldu işte. Neyse. Hata var bunda. Ben bunu hata olduğunu sanıyorum. Neyse, bu ne? Neyse. Oha. Ölü vücut. Ölü vücut buldum. Tamam, ölü vücut. Kim ölmüş? Şuradaki herhalde kırmızılı. Ben bence kime veremiyorum ki? Veremiyorum ki. Niye burada hayalet impostoru? He, anladığım kadarıyla şey yani genel olarak herkes için ama hayalet için sadece hayalet oluyor. Burada ben nasıl vereceğim onu? Neyse, atla diyelim herhalde, yeter. Oylama atlayamıyorum ben. Neyse arkadaşlar, nihai Oppo'ya oluşturucu gelmeyecek artık. Parkuru zaten bitirdim. O parkur yaparak para kazanmayayım. Yeter ama da Allah Allah, bu ne? Kimse atılmamış, tamam. Yani geçiştirilmiş. Tamam. Ha, ben niye hala hayaletim ki ama? Tamam, burada kapibara varsa almak istiyorum. Bu ne? Üstümüze miymiş? Aa, kalamar var. Üstümüze şey yapabiliyormuşuz. Noel Baba var. Gözlük var. Aman çok da şey değil yani zaten. Bu ne? Bu sadece şey için. Bunu böyle takarsak da böyle takarsak.
Alayım mı? Aldım. Lan tam alacaktım, acil toplantı oldu. Aa, Muffin. Muffin'e oy vermek istiyorum ben. Neden oylar çok yavaş başlıyor? Neyse bekleyeceğim. Ne diyor sen? Hayaletsin. Anladım da cannot ne demekti ya? Doğru muydu? Burada konuşamıyordum herhalde. He, anladığım kadarıyla hayaletiz biz. O yüzden ben hayalet olduğum için oy veremiyorum. Oyuncu olsaydım verebilirdim. Tamam. Daha yeni farkına vardım. He, artık bitsin ya, ben de oynayayım. Neyse arkadaşlar, bu bitene kadar geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Masumlar kazandı. Bir iki dakika sürdü bitmesi de. Neyse. İki tane impostor varmış. Tamam. 20 liraya kazandım. Bu ne? En uzun çizgi. Anlamadım yani. Nasıl bir çizgi? Neyse başlayalım. 2 Robux atalım bari. Ben bağışlamak istiyorum diyecektim. 10 Robux istiyormuş. Ana dükkan. Dükkan herkes tanıyor zaten. Muffin bize küsmüş. Neyse. Bakalım. Ben çok sıkıldım başlayacağım. Oo, daha başlamasına çok var. Döndür. Harita böyle bak, ben masum çıkarsam arkadaşlar kesinlikle görev yapmadığım için canımı çözeceğim. Niye masumum ben mesela? Tamam, ölü bedenleri bulacağız. Teşekkür ederim. Kırmızı düğmeye basmak istiyorum. Şimdi ben burada tek başıma kaldım. Korktum birazcık. Tıpış tıpış yürüyelim. Ne? Şimdi gelip birden vuruyorlarmış. Aa! Neyse biraz çok fazla korktuk sanki, değil mi? Neyse kalbim biraz.
Aha ben bastım. Baba baba siyahlı ölmüş. Neyse arkadaşlar. Şimdi bitmesini bekleyeceğim. Hiç konuşmayacağım. İki kişiye mi oy verebiliyoruz? Neyse kimse atamadı. Tamam birazcık güvenlik odası diye bir şey vardı sanırım. Güvenlik odasına gidip güvenlik kameralarına bakmaya çalışacağım. Oyunda saklanma yok mu ya? Ben saklanmak istiyorum. Burası neresi? Burada şimdi öldürürler. İyi. Aa evet keselim. Sen git. Sen uzak dur. O beni kesecek kesin. Değil mi? Keseceksin sen. Sen beni keseceksin. Al abi kesti. Al. Al kesti. Ya bildirsenize. Ya bildir gel bildir. Gel bildir. Ha, bildir. Ha, aferin lan sana. Al kesti. Beyazlı. Var ya senden beklemezdim be. Ya yeter ama yeter ya yeter ya. 3 TL'ye yok 5 TL. Yeter be yeter. Ne şu yaptım. Evet ya o imposter Allah Allah. Daha yeşilliği geçti önümden. Son bir tane mi kaldı? Ha ben niye hayalet oluyorum? Bir imposter çıkayım be. Neyse. Gezeceğim bunlarla. Ama ben buraya girmek istiyorum. Ama değilim. Neyse güvenlik odası diye bir şey var da güvenlik odası nerede ki? Neyse hadi arabaya bulacağız. Ha ben tam burada öldürmüştüm. Kaçıyordum ve tam burada. Evet. Ha, elektrik odası burası çok sıkıntılı. Aynen Ben bence yeşilli diyorum. Bak bence yeşilli. Ama hayalet olarak bulacağım bunu. Bak hayalet olarak bulacağım. Beyaz mor yüz mü? Adam herhalde bulmuş. Yeşilli beni görüp geçti ama basmadı. Ben de mor diyorum lan hadi. Ben mor istiyorum, mor. Neyse arkadaşlar da ikisi kaldı. Neyse hayalet olarak ben bulacağım bunu. Mor. Yeşilli yeşille neyse yeşil mor dedi. Moru takip edeceğim. Neresi? Tamam. Tamam. Bir kaldı. Burada olsaydı öldüremezdi arkadaşlar. Kişi. O mor. O, harbiden. Harbiden. Evet arkadaşlar yeşili doğru söylüyormuş, mormuş. Keşke mora oy verseler. Neyse arkadaşlar ben geliyorum maç başlayana kadar. Evet arkadaşlar dolandırıcılar kazanmış da o imposter değil mi? Yay, 0 TL kazandım. Dolar da diyebiliriz arkadaşlar. Oo ya. Allah Allah. Neyse 50 saniye sonra geliyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ben masum çıktım yine. Neyse. Neyse ayakta oynuyorum. Neyse. Tamam. Güzel. Geldim. Burayı yapamam da. Neyse. Gidip basalım şuna. Tamam. Oo kahverengili ölmüş.
Bence ben yeşilli diyorum. O çok fazla impostor söylüyor. Bence kapalı yeşil. Makaka. Makaka. Geri geldim arkadaşlar. Neyse bekleyeceğiz. Canım sıkıldı artık ya. Aa, beyazda atıldı lan yine. Ay, impostor muymuş? O adam iki kere çıktı. Bak bence kesin iki kere impostorluk olmayı aldı Robux'la. Neyse devam edelim. Böyle dar alanlara fazla girmeyelim ki bizi kesmesinler. Neyse bu mouse mouse mouse. Yoksa beni keserdi şurada. Düğmeye basacağım şimdi. Sen benden uzak dur. İkiniz burada durun. Ben gidip acil toplantı yapıp geleceğim. Niye? Bu burada niye bekliyor? Elektrikleri kesmişler. Ben diyorum niye gidince o oyuncular kayboluyor. Neyse. Ye yaptım. Bu ne? Yaptım ya. Ya toplantı yok diyor. Bana gelince toplantı yok diyor. O kahverengi gelince toplantı oluyor yani. Neyse arkadaşlar. Neyse bayağı bir kişi ölmüş yine. İki kişi öldü. Yok beyazlı değilmiş tamam. Kırmızı olamaz. Da. Ben kahverengi oy verdim.
Tamam, kimse olmamış yine. Neyse, herhalde son şeylerimiz değildi. Biraz fazla sürecek. Neyse. Ben burada saklanırım ya da. Daha sen uzak dur benden. Bu burada sürekli bekliyor. Ya AFK ya da demeyi bekliyor de AFK herhalde. Biz uzay boşluğundayız lan. Neyse. Sanki korku oyunu gibi. Aa, kaldım bakta kaldım. Ne oldu? Masumlar kazanır. Ne masumlar kazanır? Kazandı işte. 40 TL kazandı. Ve bir dakika sonra başlıyor. What the... Neyse arkadaşlar, video bu kadar da sizlere çıkar çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.